Oylama yapılırsa benim tavrım net. Sonuçta ortada bir ihanet var.
İlyas geliyorlar.
Bizim kadınlarımıza elini veya dilini uzatan olursa bizim bir şey yapmamamız karakterimize uygun olmaz.
Bu üç kişi geldiler. Belli ki İran derin devletinin yol verdiği adamlar.
O Bahar'ı ben iyi tanıyorum. Daha onu kimse zapt edemez.
Bizim onlar için silah ve mühimmat üretmemizi istiyorlar.
Bu şerefsizler yeniden bir plan yapacaklar. Bu sefer onları tuzağa biz çekeceğiz. En yakınındakilerin kötü olabileceğine ya da kötülük yapabileceğine inanmak istemiyor.
Buradaki herkes bu kararın arkasında mı?
Ben varım.
Sizinleyim.
Bu kararından vazgeçen olursa onu o masada yaşatmam.